Fikstürünün belirleneceği kura çekimindeyiz. Kura çekimiyle ilgili detayları vermek istiyorum. 2021-2022 sezonunda Herbalife Nutrition Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde mücadele edecek olan takımlarımızın kıymetli temsilcileri, değerli konuklar, kıymetli basın mensupları. Herbalife Nutrition Kadınlar Basketbol Süper Ligi 2021-2022 sezonu fikstürünün belirleneceği kura çekimine hepiniz hoş geldiniz.
Ligimize yeni katılan Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Antalya 07 basketbol takımımıza başarılar diliyorum. İnşallah Süper Ligimize renk katan iki takım olur mücadeleleriyle. Onlara bir hoş geldiniz diyorum. Geçen sezonda hem namağlup hem de Avrupa'da Avrupa üçüncüsü olan Euroleague'de Fenerbahçe takımımıza da tebrik ediyorum tekrardan. Bu sene evet biliyoruz 2 senedir pandemiyle çok ciddi bir şekilde mücadele ediyoruz. Bizler bu tarafta ediyoruz, kulüpler sizler ediyorsunuz. Çok zor günler geçiriliyor ve bunu 2 senedir de yaşıyoruz. Bizim umudumuz bu sene artık sezonların başlamasıyla birlikte pandemi koşullarının biraz daha rahatlaması, artık gündemimizden çıkmasını istiyoruz. Hepinizin merak ettiği seyircisiz biliyorsunuz çok uzun zamandır oynuyoruz. Geçen sezonu seyircisiz bitirdik. Kulüplerimizin de maddi kayıpları oluyor. Bu sene şu anda taslağı hazırlandı. Bu hafta içinde, bu hafta bitmeden açıklayacağız. Ama şunu söyleyebilirim, %50 seyirciyle başlamak istiyoruz. En büyük sıkıntılarınızdan bir tanesi test, devamlı test oldu. Hem bu oyuncular için, antrenörler için, herkes için çok sıkıcı. Bizler de 2 güne bir hep test olduk. Bununla da alakalı aşı olan oyuncularımız, aşı olan staffımız saha içi, bunu daha tam taslak halinde açıklayacağız ama aşısı olan oyuncular, staff 3 ay boyunca koruyuculuğuna bakacağız. 3 ay sonra tekrardan antikor testleri yapacağız. Yani bu testlerden de sizi artık uğraşmanızı istemiyoruz. İnşallah sayılar giderek düşer sezon başladıktan sonra %100 seyirciye de geçeriz. Ama ilk etapta %50 seyirciyle başlayacağız. Bunu söylemek istiyorum. Naklen yayınımız şu an başkanımız Ankara'da, burada onun için olamıyor çünkü yani pandemi şartları, ekonomi her şey biraz zorluyor bizi. O da bununla görüşmelerle alakalı. Orada şu anda bunu da çok yakın zamanda naklen yayınımızda açıklayacağız. Biliyorsunuz mali denetim ve lisans talimatımız, biz bunu 2 senedir sizlerle de konuşuyorduk.
Erkekler Süper Ligi'nde başladık ve bu pandemi şartlarında da şunu gördük ki belli bir disiplin altına alıp ayağımızı yorganına göre uzattığımız zaman sezon içinde kulüplerimizde eskiden sezon içi bırakanlar, oyuncularına parayı ödeyemeyenler, oyuncuları gidenler oluyordu ama bu sene erkeklerde böyle bir şey görmedik. Herkes belli denk bütçelerini yaptılar. Bunu da yavaş yavaş Kadınlar Süper Ligimizde de yapmak istiyoruz. Çünkü oyuncular, genel menajerler, antrenörler için sezon başında bütçelerin belli olması, bu bütçeler içinde devam etmesi, bunlar önemli şeyler. Hem buna alıştıktan sonra zaten göreceksiniz, işlerimiz de çok daha rahat gidecek. Sizler de daha rahat edeceksiniz. Sıkıntılar olmayacak diye düşünüyorum. Ben tekrardan hepinize iyi bir sezon diliyorum. Herkes inşallah hedeflediği yerlerde olur, bitirir oralarda. Sakatlığın olmadığı, pandemiden de artık pandeminin gündemimizden çıkmış bir şekilde bir sezon oynamayı diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben de öncelikle bu sezon ligimize gelen Antalya 07 Basketbol ve Bursa Büyükşehir Basketbol takımlarımıza hoş geldiniz diyorum ve Fenerbahçe'mizi geçen seneki başarılardan da dolayı kutluyorum. <clears throat> Ömer Bey'in de söylediği gibi daha önce hiç yaşamadığımız ve savaşmayı birlikte öğrendiğimiz pandemi ortamına rağmen sizlerin büyük desteğiyle geçtiğimiz sezonu sorunsuz olarak tamamladık. Bu süreçte emeği geçen tüm kulüp temsilcilerine, idari ve teknik heyete, artı sporcu kardeşlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Gerçekten çok zor günlerdi. Bu sezon için nasıl oynayacağımızla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ama önümüzdeki hafta büyük bir ihtimalle son halini sizlerle paylaşacağız ve umarım daha da yasaklamaları, kısıtlamaları azaltarak sezonumuzu sorunsuz bir şekilde bitireceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Herkes merakla kurraları bekliyor. Tüm takımlarımıza sağlıklı ve başarılı bir sezon diliyor. Kurra ile ilgili ayrıntıları vermek üzere sözü Oğulcan kardeşime bırakıyorum.
Türkiye Basketbol Federasyonu Kadın Ligleri Direktörü Sayın Murat Tümer'e konuşmaları için teşekkür ederiz. Kura çekimine geçeceğiz ama öncelikle Herbalife Nutrition Kadın 1, 2 ve 11, 12 numaralı topların olduğu fanustan 1 numarayı çekiyor Çankaya Üniversitesi. Hayırlı olsun diliyoruz. Bırakabilirsiniz. 2 ve 12 numaralı toplar şu anda fanustaydı. OGM Ormanspor'un numarasını da şimdi belirliyoruz. 2 numara Beşiktaş için. Fenerbahçe 14. 3 ve 13 numaralı toplar kalmıştı. 3 numara Galatasaray. Kura çekimi gerçekleşiyor ve onlar da fikstürdeki yerini bulacaklar. 9 numara Hatayspor. 9 numara, teşekkür ediyoruz. Oluşmuş oldu böylece ilk hafta için programı.